Hepinize merhabalar, ben Zok Tayfana. Bugün sizlerle birlikte bir tane kule yapacağız. Ama başlamadan önce videoya kanala abone olup like atmayı unutmayın. O zaman başlıyoruz. Benim Oy, <laughs> bardak oyunum var. Bunlardan şimdi kule yapacağız ama üst üste değil. Böyle böyle bir tane küleler olur yani, onu yapacağız. Tamam. Şimdi hepsini ayıralım bir. Ben şunları koyuyorum. Videoyu durdurayım bir. Tamam arkadaşlar, koydum. Şimdi başlayalım. Şimdi şöyle sarıları koyalım ilk. Düşün, şöyle yapalım. Sizin görebileceğiniz bir şekilde yapalım. Sarı renk çok görünmüyor videoda. Siyah kullanalım. Siyah da böyleyken <laughs> görünmüyor, neyse. Tamam. Azıcık daha şöyle. Tamam. Görüyoruz şu an. Yavaş yavaş oluyor. İlk bir böyle dursun ama yok, duramaz. Şunu da koyalım. Ee, bence artık başlayalım. Hatta taşlı bardaklar yetmeyebilir ama şöyle koyuyoruz. Sizin evde de bu oyun şeylerinden varsa bence denemenizi tavsiye ederim. Şöyle koyuyorum. Arkadaşlar bir dakika. Tamam, kapıyı açtım. Şimdi bunları diziyoruz. Ay hoppala. Arkadaşlar taş yetmeyecek mi? Yetmez ki taş. Şu kısmı acaba bölüp alalım.
Gelin.
Ne?
Yediğin tabağı masaya mı koyuyorsun?
Ne?
Yediğin tabak masaya mı konuluyor?
Tamam, sonra düzeltirim.
Tamam. Unutma ama, tamam mı?
Tamam. Arkadaşlar abim. Bunları da koyarım. Şöyle.
Ana düştü. Yetmedi. Demek ki şey yapmalıymışız. Bir tanesini ayıracakmışız. Değil mi? He, arkadaşlar bir tane kulemiz oldu. Bu kaldı. Bu da kulemizin koruyucusu olsun. Tamam. Ana bir tane, iki tane daha var mı? Çıldıracağım. Galiba bunu da ayıracağız. Durun şöyle olsun bir dakika.
Bu buranın. Bu buranın. Bu da buranın. Tamam arkadaşlar. Bugünlük videomuz da bitti. Böyle bir tane bardaklardan ana. Şöyle olsun. Böyle bir bardaklardan kule yaptık. Tamam, o zaman video bitiyor dermişim. Dedim. Benim böyle bir şeyim var. Şöyle. Şimdi bununla bowling gibi devireceğim. Bir, iki, üç. Birkaç tanesi gitti. Bakalım. Ay, yakaladık. Şunları da artık atalım. Ve videomuzdan sonuna geldik. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Bay bay.